Evet, Bitlis de varmış orada. Bisiklet de varmış. Evet. Başka? Ee, sür bakalım ya. Gaz ver Ömer. Gaz ver. Çok verme, az ver. <laughs> Ayna var bak orada. Aynaya bak. Aynayı gördün mü? Binmek ister misin? Hadi artık bisikletin seni bekliyor. Hadi gidelim gel.
Bak bu.
Evet. T-switch o.
O var. O var.
Evet hadi gel. Hadi gidelim artık. Van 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 hadi gel gidelim mi? Hadi gidelim gel. Oy. <laughs> İndik. Hadi bakalım yürü Bitlis'ine bin bakalım. Atla Bitlis'ine hadi sürün. Işık vumumuzun tekeri kırılmış. O yüzden Ömer binemiyor şu anda değil mi Ömer? Tekeri kırık, unuttun mu? Yapıştıramamıştım ben bunu. Hatırladın mı? Tamir ederiz bir ara. Evet. Hadi bin bakalım. Bin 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 bin. Van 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 van. Gel. Oo. Bakalım hadi. Ömer taşların üstüne yürüyor. Ömer yürüyor. Ömer yürümüyor. Koşuyor adeta. Gel lan buraya. Yakaladım seni. Yakalandınız beybi. Şimdi yakalayacağım seni. Ömer. Şimdi yakalayacağım ben seni. Kaçma lan. Gel buraya. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Ben Ömer'i şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Hop hile yaptım. Şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Ömercik ben geliyorum. Geldim.
Yakaladım. Tamam, kapattım. Ben yine seni çekeceğim. Hadi kay bakalım. Gel buraya. Nereden kayacaksın, oradan mı? Kay bakalım. Gel. Kay böyle. Düzgün kay. Abim öyle yapma, düşersin, düzgün kay. Heh. Hop, Ömercik geldi. Şimdi bir daha kay. Kay bir daha. Kay bakalım bir daha. Ömercik geliyor. Ömer'i buradan yakaladım. Bak buraya bak. Buradayım, burada bak. Kameramızdan kaçamazsınız. Yakalandın beybi. Ömerciğim normal kayar mısın artık? Normal kay, normal.
Bak şimdi.
Heh.
Neden öyle?
Hop, Ömer kaydı. Kay bir daha.
Ben yapacağım ben.
Heh. iki, üç, koş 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 koş. Koş, arkadan takviye geldi. Koş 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 koş.
Baş! Nasıl kazandın?
Nasıl kazandın ya? Woo! Gel bakalım. Şimdi yakalayacağım ben seni. Şimdi yakalayacağım. Ömer, taşla oyun mu oynuyorsun sen? Dur, kapatma şurada. Ne yapıyorsun lan? At topu. Heh.
Geldi.
Tamam. Oy, Ömer topu attı. Koşuyor peşinden. Ömercik topu peşine koşuyor. Hop, alacağım topu şimdi. Şimdi alacağım ben topu. Başrolümüz Ömer. Topu attı. Gol oldu. Evet, topu aldım Ömer'den. Alamadım. Almadım, alamadım. Alacağım şimdi. Şimdi ben topu alacağım. At topu. Hayır, ben alacağım. Ver şunu. Hayır, ver. Şimdi yakaladım seni. Elini almak yok. Elini alma ne? Elini alma abim. Yere indirir misin topu? Hop, aldım. Şimdi alacağım. Abim elini alma diyorum şu topu ya. Ayağınla oyna.
O zaman sen de yaşama.
Heh. Tamam, vereceğim. Şimdi sen benden al. Sen benden al şimdi. Hop. Ömer aldı. Hadi bakalım. Ha, bak elini almana gerek yokmuş değil mi? Hadi bakalım. Hop, aldım. Şimdi sen al topu.
Ömer koşuyor. Ömercik koşuyor. Ömer koşuyor. <laughs> Ömer gol atmış, haberim yok. Hop aldım. Sen de. Vur. Ömer gol atmış. Hop ben de attım bir gol. Ömer gol gidiyor. Ömer Ömer Ömer. Yakala Ömer. Yakala. Gol oldu. üç iki yeniyorum seni Ömer. Abim eline alma diyorum şu topu. Şimdi ben atacağım gol. Şimdi ben gol atacağım. Ben atacağım. Ömer'den topu alacağım. Abim eline alma şu topu diyorum. Ayağınla oyna sadece. Şimdi ben geliyorum. Şimdi alıyorum topu. Evet.
Ay ay.
Hop ben de attım gol.
Hadi ay sen o topu. Hadi sen o topu ay.
Ömercik oynamayacak.